3, 2, 1, kayıt.
Ne zaman görürsün? Sadece girmen yeterli. Hem en sulak hem de en güvenli. Devam et Mücahit.
İtalya'dır vatanı, undur en büyük katanı, kafanı çalıştırırsan bulursun mayayı.
Sizce arkadaşlar bu nedir? İtalya, vatanı İtalya olan, en büyük katanı un olan, kafanı çalıştırırsan mayayı bulduğun şey nedir?
Pizza.
Harika. Peki ne zaman görürsün? Sadece girmen yeterli. Hem en sulak hem de en güvenli olan yer neresidir?
Havuz.
Bakalım neresiymiş acaba?
Ne zaman görürsün sadece.
Bir bakayım ya, bir yakından bakarsan belki görebilirim. Ne zaman gör.
Beklesek oğlum.
Tekrar son ipucuyu hatırlar mısınız? En sulak, en güvenli.
Tuvalet.
En sulak, en güvenli. Güzel.
Aa,
Ne oldu arkadaşlar şimdi?
İpuçlarını takip ederek hedefe ulaştık.
Hedefimiz neymiş?
Yemek. <laughs> Kokuyor.
Hedefimiz neymiş? İsmi neymiş?
<laughs> Pizza.
Ama neredenmiş?
Neredenmiş?
Domino's.
Domino's.
Gösterelim. Tekrarlayalım.
Domino's Pizza.
1, 2, 3.
Domino's pizza.
Domino's Pizza.
Canlı bir şekilde.
Domino's Pizza.
Domino's pizza.